Merhaba arkadaşlar, bugün size birlikte Turkmcp eski sürüm nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın bu baba. Önceki bölümde Magic Rampage çekmiştim. Onu tekrar yapacağım. Bak bu. Bunu da göstereceğim. Bu bende açılmıyor, bakın. Durduruldu yazıyor. Size tek gerek olan şey YouTube. Google'da da yapabilirsiniz ve YouTube'dan gireceğim. YouTube'a giriyoruz. Bu benim kanalım bu arada. Yazıyoruz ki Turkmcp nasıl indirilir? Sizin yapmanıza gerek yok. Ben linkini kesinlikle vereceğim. Bakın bu. Pro oyuncu. Pro oyuncu. Bu arada bana da abone olun ya. Harika olur. Neyse bir dakika, internet kötü de. Ha, internet kötü değil. Alta iniyorum. Ve linki burada. Ben linke gidip evet bu. Bunu size direkt vereceğim. Buna basacaksınız. Sizden izin isteyecek galiba. Belki ya da otomatik olarak inebilir. Ya kısa bir video oldu aslında ama neyse, bu yenilik girmeyeceğim. Hatta ben linkini video durdurup ki video like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü videoyu kapatıyorum. İyi günler.